Muazzez Hanım bu kadar yeter diyor. Yonca Hanım'ı odasına götürüyoruz.
Hiçbir yere götüremezsiniz. Ayrıca buraya bu şekilde giremezsiniz.
Emir böyle.
Emir falan dinlemiyorum. Şu an bebek annesiyle şifalanıyor. İyileşiyor. Bu şekilde buraya giremezsiniz. Çıkar mısınız?
Bahar Hanım haklı. Biraz daha kalsın. Ben Muazzez Hanım'la görüşürüm.
Ne oluyor? Ne oluyor bebeğime?
Satürasyon düşüyor.
Satürasyon 50'nin altına düşüyor. Evet, tamam, tamam, tamam.
Ne oluyor lan?
Tamam, bir şey olmuyor.
Ne olur bir şey yapın.
Bir şey olmuyor. Dur, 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 sakin ol.
Bir şey yapın ne olursunuz.
Biz ilgileniyoruz.
Tamam, tamam. Seni dışarıya çıkartalım yapacağız.
Bu çok önemli bir şey değil.
Merak etme, ben buradayım.
Ventilasyon basınçlarını arttırıyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Sakın basıncı arttırma. Daha yeni karın içi basınçla mücadele etti. Böyle solunumu geri getiremeyiz.
Peki ne öneriyorsun?
Diyafram eleve. Basıncı düşürmeye çalışacağım. Hadi. Hadi küçüğüm. Hadi savaş.
Öyle.
Hadi küçüğüm. Hadi oğlum.
Ne olur nefes alsın bebeğim. Ne olur kurtarın oğlumu.
Hadi savaş. Hadi yapabilirsin. Hadi.
42, 55, 68.
Evet. Evet.
Evet.
Oluyor.
Stabilize oluyor.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Tamam, Evren Hoca onu kurtardı, tamam.
Teşekkür ederim. Az kaldı.
Henüz teşekkür etme doktor bey. Önce bir önlemlerimizi alalım.
Yonca Hanım'ı yatağına yatıracağım. Kapatır mısınız kapıyı? Aa. Yardım edeyim. Tamam, tamam.
Tamam Bahar Hanım. Ne istiyorsanız yapalım. Ben çocukların hiçbirinden vazgeçmeyeceğim. Evet. En azından savaşmadan.
Kazanacağız o savaşı.
Ne yaparsak yapalım bebeklerin değerlerini istediğimiz seviyeye getiremiyoruz.
Çünkü hissediyorlar başlarına gelecek şeyi, ayrılacaklarını. Annesi dokunduğunda değerlerinin nasıl yükseldiğini gördük, nasıl tepki verdiğini.
Yonca Hanım'ı getirsek de sürekli yanlarında kalamazlar.
Ama ayrılacakları şey sadece anneleri değil, kız kardeşleri de. Yani belki de istedikleri tek şey bu dünyada yalnız olmadıklarını hissetmektir. Yalnız savaşmayacaklarını hissetmek.
Evren Hoca.
Ne yapıyorsun şu an?
Yatak arkadaşlığı.
İkiz bebeklerde sıkça kullanılan bir yöntemdir bu.
Aynen öyle. İçlerinden biri hasta olduğunda yapılır. Diğerinin iyileşmesine faydası olur.
Nasıl?
Bilmiyorum. Yani size bilimsel bir açıklama yapamam. Kardeşlik bağı mı? Gerçek sevgi mi?
Ya da belki de yanlarında biri olduğunu bilmek rahatlatıyordur. Evet, hadi bakalım kız kardeşler, iş başına.
Bebeklerin değerleri çok iyi. Bir mucize oldu. Yine sayende.
Hepimizin mucizeye ihtiyacı varmış. En çok da benim. Gerçi iyileştiklerini görünce yarın Muazzez Hanım alıp götürmek isteyecek.
Yarın karşılaşacağı sürprizde bunu başaramayacak.
Anladım o bakıştan. Naz'ı merak ediyorsun. Ona ne yaptığımı merak ediyorsun. Acaba kötü bir şey yapmış olabilir miyim diye merak ediyorsun. Tabii ki bir şey yapmadım. İnsan öfkelenince istemediği birine dönüşüyormuş. Onu anlamaya çalıştım sadece.
Anlayabildin mi?
Hayır. Ama acısını gördüm. Gerçek acısını.
Senin acın.
Ne eksik ne fazla. Hepimiz payımıza düşeni aldık. Hak etmediğimiz şeyler yaşadık. Ben onunla bir ilişki yaşayarak payıma düşeni aldım. O yalanlar söyleyerek payına düşeni aldı. Ama o bebek, o çok masumdu. Hiçbir günahı yoktu. İşte bu yüzden affedemem. Asla.
Başhekim. Yonca'yı uğurlamak için mi bekliyordunuz ha? Bahar Hanım nerede? Hayret.
Bahar Hanım bebeklerin yanında. Annelerini görmeden önce onları hazırlamak istedi. Biz de Evren Hoca'yla Yonca Hanım'ı değil, sizi uğurlamak için geldik.
Durduğun yerde diretmek iyidir de bir şey kabul edememek de bir noktadan sonra insana zarar verir.
Öyle mi? Neymiş o?
Yenildiğini kabul etmek. Her şeyi denediniz. Ama bakın erkek torunlarım da sevke uygun hale geldi. Hepsini alıp götürüyorum buradan.
Haklısınız. Çok doğru söylüyorsunuz. İnsan yenilgiyi hazmedebilmeli. Hatta hayatın içinde yenilebileceğini her an kendine hatırlatmalı. Her şeyi kontrol ettiğini düşündüğü, egosu tavan yaptığı zamanlarda bile.
Muazzez Hanım, kapının önünde basın var.
Aptalca oyunlarınız devam ediyor demek. Bunu yaparak ne elde etmeyi umdunuz çok merak ediyorum.
Efendim, isterseniz arka kapıdan.
Gerek yok. Ben yeni doğum yapmış, zor durumda olan gelinime destek olan bir kayınvalideyim, o kadar. Öyle değil mi Yonca? Aksini iddia edenler olsa da buna kimse inanmayacaktır.
Yerinizde olsam o kadar emin olmazdım. Çünkü şimdi Yonca Hanım'ın avukatı bütün basına Yonca Hanım'ı merhum eşinden nasıl yasa dışı yollarla hamile bıraktığınızı anlatıyor. Ve klinikten edindiğimiz resmi belgelerle birlikte.
Bu sefer sınırı çok aştınız başhekim. Çok. Bunun bir bedeli olacak. Gidiyoruz.
Siz gidebilirsiniz ama basın Yonca'yı bekliyor.
Böyle bir şeye izin vereceğimi nasıl düşünürsünüz?
Başka şansınız olmadığı için.
Evet, yani isterseniz basını buraya da alabiliriz. Siz kaçırmak isterseniz eğer ama gelininizi korumalar eşliğinde zorla götürüldüğünü milyonların görmesini istemezsiniz diye düşünüyorum. Değil mi? Alabilir miyim?
Yonca sakın. Onlara bir şey söylersen...
Artık sizden korkmuyorum Muazzez Hanım. Neden biliyor musunuz? Çünkü yalnız değilim.
Artık bitti. Herkesin gözü üzerinde olacak. Mahkeme süreci zor olacak ama sana ve bebeklerine dokunamayacak.
Muazzez Hanım. Ama yine kandınız bizim aptalca oyunumuza. Bakın iki oldu. Ha şimdi arka kapıdan da çıkamazsınız. Orada da basın vardır. Ne yapacaksınız?
Muazzez Sebilli bir kadına, bir anneye eşi görülmemiş bir zalimlik yapmıştır. Yonca Hanım'a kendini vasi atayarak çocukları annesinden ayırmak istemiştir. Oysa müvekkilimin akli melekeleri yerindedir. Heh, işte kendisi de geldi.
Yonca Hanım. Yonca Hanım, basın toplantısına siz de katılacak mısınız?
Yonca Hanım, kötü şeyler yaşadınız. Duygularınız nelerdir?
Benim söyleyeceğim tek şey, çocuklarımı benden ayırmaya kimsenin gücünün yetemeyeceği. Bu Muazzez Sebilli bile olsa. Karşımda Türkiye'nin en güçlü ailesi de olsa, benim çocuklarıma olan sevgim galip gelecek.
Evet arkadaşlar, Muazzez Hanım'ın hileyle aldığı heyet raporuna itirazımızı bu sabah ilettik. Bugün farklı bir heyetten yeni bir rapor alacağız.
Muazzez Hanım çıktı. Muazzez Hanım! Muazzez Hanım! Muazzez Hanım, bu iddialara ne diyorsunuz? Gelinize sahte rapor almışsınız Muazzez Hanım.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Muazzez Hanım.
Muazzez Hanım şu an konuşamayacak. Daha sonra açıklama yapılacak.
Sahte rapor almışsınız.
Tamam mı?
Doğru durduğunuz yere göre değişmez Muazzez Hanım.
Muazzez Hanım.
Doğru tektir. Ve sizin başından beri yanlış durakta beklediğinizi artık herkes biliyor.
Arkadaşlar araçlara gidiyoruz.
Muazzez Hanım. Muazzez Hanım. Sahte rapor almışsınız Muazzez Hanım. Muazzez Hanım. Muazzez Hanım, bir şey söyleyecek misiniz? Muazzez Hanım. Sahte rapor almışsınız Muazzez Hanım. Gelinize bir şey söyleyecek misiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.